Aqualin marka otomatik su zamanlayıcısı. Bahçemdeki su deposundan domates, biber, salatalık gibi meyve, sebze e, sulama amaçlı kullanıyorum. Direkt musluğa bağlanmıyor. Basınçlı sulamaya uygun değil. Su deposundan basınçsız bir şekilde sulamak için kullanmaya uygun. Yaklaşık bir sene önce aldım. İlk bir yıl düzgün kullandım. Birinci yıldan sonra sızdırmalar başladı. İnternette gördüğüm kadarıyla herkes bu sorunu yaşıyormuş. Bunun içinde bulunan şu top dönüyor ve açılışını yapıyor. Bunun arkasında bir conta var. Orada bir yosun oluşma, kireç oluşması gibi durumlar söz konusu oluyor. Bu sebepten dolayı sızdırma oluyor. Şimdi bunu söküp o bölümü nasıl temizleyeceğiz onu göstereceğim. İlk alındığı zaman gibi sorunsuz çalışacak. Bunu her yıl sezon başında bir kere bu temizliği yapmayı öneririm. Bu Aqualin marka. Bu ürünün aynısını Water Blue marka olarak getiriyorlar artık. İç düzeni aynı. Bunu e, tamamen e, otomatik zamanlayıcısı var. E, yarı otomatik olan modeller var. İç çalışma mekanizması aynı olduğu için onları da aynı şekilde sökerek temizleyebiliriz. Pil kısmını çıkarttığımızda burada iki adet vida görüyoruz. Aynı şekilde şurada bir vida daha var. Bunları sökerek başlıyoruz. Bir alt mekanizmaya ulaşıyoruz. Üçüncü vida için bu siyah zemini kaldırmamız gerekiyor. Kaldırınca altında şu şekilde vida yeri görünüyor. üç vida da çıktı. Burada sökeceğimiz için artık pilleri çıkartabiliriz. Elektronik aksam çıkınca karşımıza böyle bir şey çıkıyor. Buradaki vidayı da sökeceğiz.
Bunu da çıkartacağız. Bunu çıkartırken düzgün tutmaya özen gösterin. Altında çarklı bir sistem var. Çarklar yerinden çıkmasın, karışmasın. Biz bunu çıkartırken bunun altında bir mil var. Bu mil de bununla birlikte çıkıyor ve çarkın bir tanesi otomatikman çıkmış oluyor. Zaten onu sarı renkle ayrıca göstermişler. Çarklar dağılmadan yine vidalı olan bir çark daha var. Bu çark içinde dönen mekanizmaya bağlı. Bu vidayı da ve çarkı da çıkartıyoruz. Ve burada dönen mekanizmamıza, bu dönen topumuza ulaşıyoruz. Amacımız bunu buradan, buradan çıkartmak. Hafifçe arkasından bastırıyoruz. Çıkıyor. Ve yine bir ince bir tornavida yardımıyla buradan çekiyoruz. Bu işlemi yaparken diğer parmağımla da çarkların üzerine tutuyorum ki çarklar dağılmasın. Dağılırsa da toplarız ama karıştırmamak için hiç çıkmamasına özen gösteriyorum. Bu çıkartma aşamasında biraz bizi zorlayabilir ama eninde sonunda çıkıyor. Bunun arkasındaki yere ulaştık. Burada bir tane contamız var. Bu conta ve bunun girdiği alanı güzelce temizliyoruz ve aynı şekilde tekrar kapatacağız. Bütün mesele bu contanın arkasını düzgünce temizlememiz. Sızıntılarımız da bu contanın üzerinde görmüş olduğumuz pisliklerden dolayı oluyor.
Burada yosun, kireç ve benzeri pislikler e, cihaz kapalıyken bile damla damla sızdırmaya sebep oluyor. Bu da depomuzdaki suyu daha erken bitiriyor. Şimdi temizleyip kapatacağız. Contanın arkası ve contanın üzeri yosun bağlamış bir peçeteyle silince zaten ıslak bir zeminde olduğu için kolayca çıkıyor. Evet, sildim ve bütün yosunu hemen çıktı. Yaptığımız işlemin tersinden tekrar kapatacağız. Önce contayı koydum. Daha sonra bu topu aynı yere sokacağım. Yerine taktıktan sonra altından şu şekilde biraz bastırarak tam oturtuyorum. Şu an yerine oturmuş durumda. Buradan bir vida sökmüştük. Burada da bir conta var. Açmışken buraya da bakmanızı öneririm. Buna da bakın. Herhangi bir pislik varsa bunu da temizleyin. Contayı takarken altından çıkarttım. Buna özen gösterin. Tekrar yerine oturtuyorum. Contayı da yerine geçirmemiz gerekiyor. Bir parmağımı da buna altından bastırıyorum ki çıkmasın. Çünkü contayı buraya oturtmamız gerekiyor. Oturturken güç uygulayınca altından çıkma ihtimali var. Contayı tam olarak bunu buraya oturttum. Şu alanı çevreliyor conta. Şimdi diğer çarkı takabiliriz. Evet, şu an tam olarak oturdu yerine. Sarı çarkı da çıkan yere koyuyoruz. Evet, şu an yerine oturdu. Sarı çarkın mili bu parça üzerindeydi. Bunu da aynı yere oturtuyoruz.
Elimde kalan dört vidadan küçük olanı buraya takıyorum. Ve elektronik kapak kısmını da kapatıyorum. Ve işlemimiz bitti. Pilini takıp tekrar kuruluma hazır hale getirebiliriz. Bu işlemi yapmak benim yaklaşık yirmi dakikamı aldı. Arada takmakta zorlandığım, e, çarklar, vidalar oldu. E, eğer onlar zorlamasaydı, elim çabuk olsaydı beş dakikadan daha çabuk bir şekilde bütün temizlik işini yapacaktım. Bu yaptığım işlemi, e, bunu satın aldığım firmadan, yani bunun ithalatçısı olan firmadan, e, orada yetkili bir, e, teknik servis ustasından öğrendim. E, bu sızdırma işlemi olduğunu, e, bunun bir garantisi olup olmadığını arayıp sorduğumda, e, kendileri tarif ettiler. Açıp içini temizleyebilirsiniz dediler. Yani sizin de başınızda böyle bir sorun varsa firmayı ararsanız zaten bu işlemi yapmanızı isteyecekler. İşlem biraz karışık olduğu için video size yararlı olacaktır. İşlem bittikten sonra da bir sızdırmazlık testi yapabilirsiniz.